Merhabalar sevgili Burç TV takipçileri. Siz sevgili akrep burçları için kahve falımızı kapattım. Akrep burçlarınızın falında neler çıkacak? Sevgili akrep burçları fazlasıyla empati yeteneği fazla olan, çok duyarlı, çok istediği herhangi bir konu hakkında çok fazlasıyla derinlemesine düşünüp araştırabilen gerçekten özel insanlarsınız. Bakalım falımızda neler çıkacak?
Şöyle bir çevirelim ilk başta, sizler de görün. Bakın bir şey dert ettiyseniz, bir sıkıntınız olduysa böyle dışarıya taşmış taşacak ve biraz ferahlayacaksınız. Artık böyle dışarıya atıp yarım ay dolmuş böyle sıkıntılarınıza bir ferahlık doğacak. Bir açılma olacak yani yaşadığınız olaylarla ilgili. Bakın şurada şöyle hane ve özel kısma bakınca direkt şey gözüküyor burada. Böyle bir anaç tavuk var sanki. Hani böyle yumurtaların üzerinde oturmuş böyle bir tavuk gibi ve etrafını koruyor. Yani bulunduğunuz ortama o kadar böyle anaç ya da babaç tavırla böyle yaklaşıyorsunuz ki herkesi koruyorsunuz. Sanki ailenizi, etrafınızdakileri, sorumlu olduğunuz kişileri böyle resmen şey yapmışsınız. Oturmuş böyle etrafınızda onları gözlemliyor ve onlara dikkat etmeye çalışıyorsunuz. Sanki bu ay böyle bu ayın gündemi sizin için şey olacak. Hani sahip çıkmak, ailene, çocuklarına, eşine, ilişkine böyle kol kanat gerer gibi onlara sahip çıkararak biraz daha özveriyle bence geçirebilirsiniz bu ayı onlarla ilgili. Bakın sizin de etrafın başınızda böyle büyük bir kısmet, bir şey gelecek. Yani böyle o kadar böyle olumsuz olacak bir durumda bile korunacaksınız ki böyle bir şemsiyenin altında gibisiniz. Bu ay böyle biraz daha rahat, biraz daha böyle sıkıntılardan, üzüntülerden, yaşanabilecek olaylardan biraz daha izole olmuş, korunmuş, güzel bir ay geçirebilirsiniz. Siz ailenizi korumaya çalışırken ama size de böyle doğal bir şekilde bir korunma, ferahlama, rahatlama hissi gelecek. Böyle başınızın üstünde böyle bir kısmet, bir şey var böyle bu ay. Enteresan, anlatamıyorum. Yani çok enteresan, sürpriz bir şekilde böyle ilişkiniz olmayan biri ise böyle hayatınıza biri girebilir. Bir anda hiç umutsuz olduğunuz bir anda bir yerden para gelebilir. Verdiğiniz ya da yaptığınız bir yatırım vardır ya da verdiğiniz bir borç vardır. Hiç düşünmemişsinizdir, o geri gelebilir. Yani böyle başınızın üstünde bir şey konmuş. Güzel bir şey ama güçlü bir şey. Bu sizi koruyup kollayan, psikolojik ve finansal olarak belki de güç verecek, destek verecek bir şey bu böyle etrafınızda sizin. Güzel bir ay bence bu ay sizle ilgili. Güzel bir ay. Bakın şurada ağzını açmış köpek gibi ama böyle saldırıyor ve kavga ediyor gibi. Dikkat edin, bu ay içerisinde siz de kafanızı arkaya çevirmiş, onu görmezlikten, onu duymamazlıktan geliyorsunuz. Biri böyle yakınınızda biriyle küçük bir tartışma yaşayabilirsiniz. Böyle ağzını açmış size böyle ısırmaya çalışıyor, bağırıp söylenmeye çalışıyor gibi çıkmış. Bir şey yapamayacak ama böyle gelip size Hani durup dururken böyle durup dururken sataşabilir. Yani durup dururken böyle sorunu varsa, bir şeyi varsa, çekemediği bir olay, bir durum varsa gelip böyle saldıracak bir tartışma yaşanabilir. Böyle ağzını açıp böyle gelip sözde, ama siz öyle bir korunuyorsunuz ki zaten ve siz korunup ailenize, sevdiklerinize, size ait olan şeyleri öyle bir koruyorsunuz ki çok güzel bir ay olacak sizinle ilgili. Bakın çok güçlü, kocaman ayakta duran bir insan çıkmış. Bu bence sizsiniz. Buradaki de sizsiniz. Yani siz dışarıya böyle çok çok güçlüyü oynayıp böyle üzgünken bile içinize atıp derdinizi bastırıp, sıkıntınızı bastırıp dışarıya çok daha büyük güçlüyü oynuyorsunuz sanki. Yani bu kötü manada değil ama hani böyle olduğunuzdan daha güçlü gözükmeye çalışıyorsunuz. İşte belki çocuklarınız için, belki sevdiğiniz için, belki hayat için bir şekilde, ama içeride izole olmuş biraz daha böyle minnak bir ruh, biraz daha karmaşık bir ruh olduğu halde hep böyle dışarıya güçlü gözüküp bu ay daha da böyle güçlü gözükmek isteyeceksiniz sanki. Böyle hani zaten akrep burçları güçlüdür. <laughs> Gerçekte de normalde hani gerçekten güçlü karakterlerdir ama şeyi de severler, güçlü gözükmeyi de severler. Hani bu ay böyle daha da güçlü olmak isteyeceksiniz. Bir ortama girebilirsek, girersek eğer daha güçlü olmak isteyeceksiniz. İşte iş ortamında daha güçlü gözükmek isteyeceksiniz. İlişkinizde daha güçlü olmak isteyeceksiniz. Böyle çok kendinizi büyütüp daha böyle farklı göstermeye çalışacaksınız bu ay içerisinde. Bakalım başka neler var. Böyle bir kalabalık var ama böyle çok kalabalık değil. Böyle 2-3 kişilik bir kalabalık var ama böyle çalışan, arı gibi, karınca gibi çalışan insanlar var. Emektar bir insan grubu var. Bakın bir kadın var sanki başlarına. O da böyle emektar. O da onların etrafındaki insanlar sanki böyle eğilmiş, onları seviyor gibisine. Bence büyüklerinizden birinden böyle yaptığınız herhangi bir şeyle ilgili takdir göreceksiniz. Yani sanki böyle aile için bir şey yapabilirsiniz. Biri sizden yardım isteyebilir. Öyle güzel bir şey yapacaksınız ki sanki böyle büyüklerinizden takdir göreceksiniz. Hani böyle hayır duasını alacaksınız. Sanki böyle bir yaşlı kadın var. Diğerlerinin böyle diğer bir başka birinin böyle saçını okşamak için böyle elini uzatmış sanki. Bir şeyler olacak sanki böyle kalabalıkta. Kardeşlerinize destek olabilirsiniz. Arkadaşlarınızdan birine destek olabilirsiniz. Öyle güzel bir şey olacak ki aranızda böyle bir iletişim, bir durum. Bu böyle arı gibi çalışan insanlar, karıncalar var. Böyle olaylar, bir şeyler oluyor ama sizin yaptığınız o kadar çok takdir edilecek ki birisi size gerçekten böyle şükredecek, dua edecek. Gelip böyle sevgi gösterisi yapacak. Güzel bir hayır yapabilirsiniz. Hani bu ay için kendinize öyle bir şey bulabilirsiniz. Böyle bir şeyin içerisinde bulabilirsiniz daha doğrusu.
Bakın şurada kayığa binmiş, kayıkta boğuşan bir insan çıkmış. Sanki böyle hayatınızın bir dönemi, bu biraz daha geçmişte kalmış bir dönem. Bir şeylerle boğuşmuşsunuz. Hani böyle dalgalar o kadar çok köpürmüş ki etraf. Hani siz kayığınıza tutunup hani güçlü kalıp düşmemeye çalışmışsınız. O konularla ilgili eskiye ait tekrardan birinden haber gelecek size. Tam bu olayları ben unuttum derken biri gelip tekrardan ya o anıları hatırlatacak size, o şeyleri, ya tekrardan o konuyla ya da o kişilerle ilgili haber verecek. Sanki hayatınızın bir döneminde acayip böyle çalkantılı, acayip böyle karışık olaylar olmuş ama siz o kadar yine de güçlü durmuşsunuz ki hani burada da dedim ya, böyle ayakta duran güçlü gözükmeye çalışıyorsunuz. Çok güçlü gözükmüşsünüz, güçlü çıkmışsınız olayların içerisinde ama o olaylarla ilgili biri gelip bir haber verecek ya yine o konuları size hatırlatacak. Burada bir insan var, böyle kulağınıza o olaylar gözünüze canlanabilir tekrardan. Bir de müzikle ilgilenen etrafınızda biri var mı acaba? Böyle bir müzik, gitar gibi bir şey çıkmış. Müzikle ilgilenen bir insan çıkmış. Müzikli bir yer bilmiyorum yani. Gerçi bu dönem böyle hani müzikli bir yere gidilmez, bir şey olmaz ama müzikle bağlantısı olan bir insanla bir görüşmeniz olacak sanki. Yani böyle gitar çıkmış, orayı tam çözemedim şu anda. Bir de bakın hani bu olayları size hatırlatacak biri var dedim ya. Şurada bir insan çıkmış. Bakın bir de bembeyaz bir yılan çıkmış. Bu yılan size zarar veremiyor. Bakın resmen gözü ve ağzı çıkmış beyaz bir yılan. Yani size gelip zarar veremiyor ama sözüyle, ya duruşuyla, davranışıyla böyle sizi yılan gibi sokuyor ve rahatsız ediyor ve tekrar sanki geçmişten o kişi gelip tekrardan böyle kulağınıza bir şey fısıldayıp size böyle huzursuz edebilir. Yani eskiyi hatırlatabilir. Hiç takılmayın, hiç takmayın. Saçma böyle bir insanın varlığı var bence ama sizler güçlü insanlarsınız. Çok da takılmazsınız. Çok da rahatsız olmamaya çalışın. Öyle saçma bir şey olursa. Bakalım başka neler çıkmış. Bakalım bir de tabağımızda neler çıkmış. Bence bu ay güzel bir ay sizler için. Umarım güzel de olur. Tabağımıza bakalım. Tabakta neler çıkmış. Şöyle süzelim güzelce. Bakın burada bir insan var ama eğilmiş, meraklı meraklı bir yere bakıyor. Yani bir şey var kafanızda. Bakın şöyle duruyor. Hafif böyle eğilmiş. Kafası da burada meraklı bir şekilde bakıyor. Yani bir şey var kafanızda, çözemiyorsunuz sanki. Allem ediyorsunuz, kullem ediyorsunuz, böyle görmeye, bakmaya çalışıyorsunuz. Ya bir ilişkinizde bir şeyi çözmeye çalışıyorsunuz, ya arkadaşlık ilişkinizde, ya iş ortamında bir şeyi çözemediğiniz, kafanızı kurcalayan, böyle eğilip Meraklı meraklı bakıp dedektif gibi zaten hani böyle akrep burcu sever böyle incelemeyi, irdelemeyi. Bir şeyi böyle ucunu tutmuşsunuz ama devamı gelmemiş. Böyle tutacaksınız bu ay. Daha da görmeye çalışıp daha da onun üzerine gideceksiniz. Böyle eğilmiş, iyice odaklanmışsınız o konuya ve böyle onu görmeye çalışacaksınız. Sanki bakın burada bir insan var arkasına dönmüş. Bir insanla ilgili de olabilir. Bir insanla ilgili çok merak ettiğiniz bir konu olabilir. Onu irdeliyor olabilirsiniz arkanızdan. Bu ay daha da merak uyandıracak yaptıkları. Ya bir şey yapacak böyle. Siz daha çok üstüne düşüp daha çok şüpheleneceksiniz. Daha çok araştırıp öğrenmek isteyeceksiniz. Olayların üzerine gideceksiniz. Böyle bir durum çıkmış. Bir insan var sanki çantasını alıp gitmeye çalışıyor. Uzaklaşmak istiyor. Etrafınızda birisi bu ay eğer ki böyle onu kızdırırsanız, öfkelendirirseniz böyle çantasını alıp çıkıp biraz sizden uzaklaşmak isteyebilir. Böyle sanki çantasını alıp uzaklaşmış ya da bu konuyla ilgili de olabilir. Bu hani birisi uzaklaşmak istiyor sizden ve siz bunun arkasını da arıyor, gözlemliyor da olabilirsiniz. Ama gitmeyecek. Sanki gidiyormuş gibi çantasını almış gibi duruyor ama önünde engeli var, gitmeyecek, gidemeyecek ya zaten. Böyle bir küçük olay olabilir. Siz daha çok üstüne düşüp böyle takılabilirsiniz. Ama onun haricinde bir de burada böyle bir insan çıkmış, böyle elini açmış dua da ediyor gibi biraz böyle ama şuradan da bakınca böyle laptopunu tutmuş böyle bir şey araştırıyor. Yani bence bu ay ya da bu ona benziyor. Laptopunu araştırmış oturmuş birisi bir şey kurcalıyor. Yani birini böyle çok merak edeceksiniz. Yani eğer ki sosyal medya kullanıyorsanız sosyal medyadan araştırıp tarayıp edeceksiniz. Yani bir şeye çok merak salacaksınız ve peşine düşeceksiniz. Ama onun haricinde temiz çıkmış. Geri kalan her şey ferah. Böyle çok büyük bir sıkıntı, dert falan olmaz. Gündelik belki şeyler. Bunlar işte meraklarımız vesaireler. Onun haricinde umarım istediğiniz gibi bir ay olur. Güzel düşünelim. Güzel olsun her şey. Bu arada Instagram'ımı da güncelliyorum. Sayfama yeni postlar ekleyeceğim. Yeni çekilişler ekleyeceğim. Oradan da takip ederseniz sevinirim. Yorumlara da yazacağım Burç TV diye 2C ile yazılıyor. Burç TV. Instagram'dan nasıl bulunacağımı. Kanalımda da var ayrıca. Kanalıma girerseniz hakkında diye bir bölüm var. Oradan da Facebook ve Instagram adreslerimi bulabilirsiniz. Üzerine tıkladığınızda girebilirsiniz. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.